İnsanlara anlatıyoruz. Oralarda buralarda konuşuyoruz. Konferanslara gidiyoruz filan. Ama baktım ki kendi ailemde böyle devasa bir türbülans, büyük bir boşluk var. Acilen bir müdahale yapmam gerektiğini düşündüm ve bir Şemail Resul ile ilgili bir metin aldık ve okuduk aile fertleriyle birlikte. Dedik ki yarım saat sıkı yönetim ilan ediyoruz.
Hı hı.
Televizyonlar kapalı, telefonlar kapalı. Oturalım Efendimiz'i tanıyalım. Efendimiz nasıl birisiymiş? Ve zihnimizde peygamber dendiğinde sallallahu aleyhi ve sellem bir şey oluşsun, bir mefhum oluşsun zihnimizde.
Hı hı.
Parça parça okuduk. En son bayağı uzun bir zaman geçti. Ben değişimi çocukların gözünden, hatta kendi üzerimden, Efendimizin tasavvurundan elde ediyorum, oluşturuyorum, hissediyorum bunu. Bir yere geldik. Efendimizin vefatı ile ilgili bir bölüm okuduk. Efendimiz vefat edince, Refik-i Ala'ya irtihal edince sahabe-i kiram toplanmışlar. Tabii çok hüzünlüler. Şair diyor ki, ol dem ki bu dünyadan Muhammed Mustafa gitti, ahiret sevindi ama bu dünyadan safa gitti. Gözlerinin nuru gitmiş. Bakmışlar ki Efendimiz e, ölmemiş gibi, vefat etmemiş gibi, böyle yüzünde bir ölüye ait hiçbir bozulma vesaire yok. Acaba yaşıyor mu diye tereddüt etmişler. E, o eserde anlatılıyor ki Şemail Resul isimli eserde, sahabeden bir zat demiş ki ben şimdi anlarım onun vefat edip etmediğini.
Hı.
Elini Efendimizin mübarek iki kürek kemiğinin arasına doğru uzatmış. Orada iki kürek kemiğinin arasında olduğu nakledilen mührü şöyle bir eliyle yoklamış ve demiş ki mühür kaybolmuş.
Mühür.
Efendimizin vefat etmiştir. Nübüvvet görevi bitmiştir. Okuduk biz bunu. Tabii çok etkileyici bir hadiseydi. Bizi çok etkiledi. Çok hüzünlendik. Halimiz değişti. Bir müddet böyle başka bir işle uğraşamayacak hale geldik. Çok derinden etkiledi. Neyse mevzu kapandı. Ders bitti. Herkes dağıldı. Birkaç gün sonra ben bunu mesela yani bir gözlem geri çıktı çıktı deniliyor bugün eğitim çıktısı bir geri dönüt olarak yaşadığım için bunu birkaç yerde örnek olarak verdim.
Evet.
Yaşadığım bir hadise. iki üç gün sonra mutfakta bir homurtu var. Benim küçük kızla annesi konuşuyorlar. İşte küçük kız diyor ki babama bunu söyle. Annesi diyor ki git kızım sen söyle. Hayır ben söylemek istemiyorum, sen söyle. Baktım ki bir şey var, bir problem. Dedim ki nedir sıkıntı, gelin bakalım.
Hı hı.
Dedi ki eşim e, babası bu sana bir şey söyleyecekmiş. Söyle kızım, nedir sıkıntı? E, baba biz iki üç gün önce bir, böyle bir bahis okumuştuk ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in iki kürek kemiği arasında böyle bir şey var. Baba ben e, o gece bir şey oldu bana. Ne oldu kızım? Ben bir rüya gördüm.
Hayır olsun inşallah.
Rüyamda e, bir çöldeyim ve çölde dururken karşıdan bir ışık geldi. Baktım ki o ışıkla birlikte e, birisi geldi. Baktım ki Peygamberimiz. Dedim ki ya Resulallah biz sizle ilgili bir şey okuduk. Ben sırtınızdaki o peygamberlik mührünü görmek istiyorum. Ne yaptı dedim.
Maşallah.
E, dedi ki baba böyle kürek kemiğini açtı, gösterdi. O kadar güzeldi ki sonra tekrar kapattı ve o ışıkla birlikte gitti ve ben uyandım.
Maşallah.
Uyandığımda beni çok etkiledi. Ben bunu işte anneme birkaç gündür anlatıyorum, babama bunu anlatsana falan diye. Böyle bir şey oldu. Ben şöyle ifade edeyim.
Allah Allah.
Gözündeki o değiş, değişimi, daha sonrasında aşkı, hayatındaki değişimi ben oradan yakaladım.
O aşkı.
Efendimizin metodu bizim ta- problem tanımamamızdır. Efendimiz'i gündemimizde tutamamamızdır.
X takımının futbolcusu. Hayatımızda, ciğerimizde onun ayakkabı numarasına kadar belleğimizde, benliğimizdedir. Falanca gereksiz bilgi, filanca gereksiz bilgi ama yani bir varoluşsal kaynak, bir enerji, nur kaynağı olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim zihin dünyamızda, kalp dünyamızda gereği kadar alan bulamamıştır. Problem buradadır.